Sevgili arkadaşlar, sevgili Fiat severler, ee, Karacabey'den hepinize selam olsun. Aracımız e, Ersan Oto'ya ait kurtarma. Çok çekici bir araç. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi dört Ducato. Bu aracımızda e, hız sabitleme yok. Burada normal zamanda hız sabitleme yerine bir tane kapağımız mevcut. Kapağın yerine biz orijinal hız sabitleme tuşunu yerleştirdik. Ee, ekrana da bilgilerini aldık. Şimdi hız sabitlemeyi açıyorum. Hız sabitleme hazır. Yani cruise control hazır ibaresi geldi. Kapattığımda da cruise control iptal geldi. Aynı zamanda limitleme özelliğimiz var. Limitlemeye bastığım zaman speed limiter hazır ve elli sekiz kilometrede. Ee, resume tuşuna bastığımızda hızımızı elli sekize kilitledi. Cancel'la iptal ediyor. Gördüğünüz gibi üzerini çizdi. Gayet güzel, başarılı bir çalışma oldu. Arkadaşımızın arabası daha on beş bin kilometrede. Hemen bakıyorum. Evet, on beş bin kilometrede. Ee, arkadaşımız içerisini dizayn etmiş. Ee, gayet güzel, başarılı bir çalışma oldu. Bu Türkiye'de ilk e, ve Fiatextra ayrıcalığıyla özel bir çalışma oldu. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar, bizi takip etmeye devam edin.